Hadi Nazan Hanım. Aha.
Burada var mı?
Yavaş, hiç acelemiz yok. Nerede abi? Göster bana. Göster. Devam et abi, arayın.
Gel. Gel. Tamam, bir tane de burada var, bir tane.
53. Nerede? Derenin içinde mi?
Derede değil.
Şortumu getirmedim ben ya. Nereye geçiyoruz? 51. Nerede? Karşıda mı, o tarafta mı? 53'ü bastık, bastık. Ne tarafta İsmail Bey? Geliyorum. Aa, burası da çamur ya. Nerede? Geliyorum. Nerede? Anan.
Geliyoruz geliyoruz. Koş abi koş. Koş abi koş. İsmail. Abi bak oraya bak. Burada bıraktığımız bir şey olmasın. Bitti mi bu bölge? Kağıdı kontrol et abi. Bir daha geri dönmeyelim. Abi bir kontrolü sağlayın. Eksiğimiz var mı bu bölgede?
İnan 56'ya poşeti geçirmişler ya gözükmesin diye.
Yine kapat.
Kaç var burada? Burada kaç var bak kontrol İsmail arayayım.
57 basılmış. Evet. 65 yapacağız şimdi. 57'nin yanında 65 var. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde.
57 senin ilk gösterdiğin abi. Tamam gösterme abi gösterme bak görüyorlar. Nerede abi söyle bize, sen burayı organize et. Kaç var?
Gördün mü? Mehmet sesime gel Mehmet. Mehmet sesime gel Mehmet. Kaç? Nerede abi? Mehmet sesime gel Mehmet. Ne tarafta İsmail? Sakin sakin sakin, ses yapmadan. Yoruldun mu? Yorulduysan ver Tuğrul Bey. İbrahim Bey. İbrahim Bey. Teli götüren hangi numaraydı ya? 63 değil mi? Ya bırak ya, sen de bizi yiyorsun ha. Ha bak Nazan Hanım. Bu tarafa gelin, bu tarafa.
Gel bu tarafa gel. Mehmet bu tarafa. Tamam.
66.
Hangi? Yok yapmamış.
Ne taraf abi? Burada bir tane bastık. Bu 66 değil değil mi? Ben üstten bakayım. Sen buralara bak. Burada bir... Mehmet. Gel. 66'yı bastın mı abi? 66'ymış burada. Bas abi. Tuğrul Bey. Bizimkiler diğer noktayı buldu. Love love love. Bak İsmail'i görüyor musun? İn abi yola, in yola, yola in.
Tamam gel.
Öteki. O bitti. Şimdi bitti o. Tuğrul Bey. Tuğrul Bey sende. Evet. Karşıda karşıda. Sessiz. Sessiz. Atlayacaksın ya, ne demek abi?
Hayır, bu zaferi kutlamak istiyoruz. Lay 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 lay. Oh, Mplus. Lay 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 lay. Oh, Mplus.
Hani onların ama bu kadar hızlı yapabileceğini pek
<laughs> Ben mi abi? 59, 58, 57, 67, 66, 67'yi buldum demin. Önümüzde mi? Devam abi. Fatih abi bağırırsa oraya gideceğim. Bırak bırak. Bırak öyle bırak. İstemiyor. Kapat. Bak buradan sökmüş bir yere atmışlar ha. Olabilir mi? He? Dur onu arıyoruz. Az kaldı ya. Aha buldum Emre abi 54'ü. Dur söyleyeceğim. Abi 61, 64, 60. 3 tane kaldı.
Bunda. Tamam boş ver.
Çıkmıyor.
Kaç? 54 mü bulduk? Neyi bulamadın?
60, 61, 64. 61'i Fatih bakmaya gitti.
61'in sonunda bulduk. 60.
60, 64. 2 tane kaldı. Kimler?
Ha, bir tanesini aramayacaktık.
Ha?
Hangisini aramayacaktık?
63 aramayacağız.
64 nerede lan? Burada.
O olduğumuz 54 değil mi o? Tam o olduğumuz yerde abi.
64.
Şu kulelerin oralarda.
54 bu. Şu metin alanı şu şey.
Şu bize 60 lazım abi. 60 nerede?
60 burada. Tanrısının amında. Şu yemek yerinin orada.
Yani orası neresi?
Şurada.
Oraya gidelim. 60 61 orada o zaman.
60-61 orada ama bizimkiler söktü gibi geliyor bana.
Bir gidelim bakalım abi.
Ama ister çatarsa
Bir o kaldı. Abi biz de yaptık. 4 tane de inşallah bulmamışlardır. Abi sonuncu değil dördüncü olacağız ya. Savaştayız şu an. Bitiren değil de dakikaya göre reis. Fatih abi var mı bir şey? Şu karşıya karşıya. Emre abi sen oradan gel biz buradan. Arkadaşlar 60, 64, 61 3 tane kaldı. 3'e düştü ha. Reis sen buralara bak iyicene. Şu köşelerde bile olabilir ha.
Sen oraya bak. Ben de buraya. He? Su sessiz. Ama onu zamgaladık herhalde ya. He? Abi onu vurduk. 50. Tamam ben buradan, sen oradan. Nerede? Gel onu vuralım da gelelim abi. Ben buradan geliyorum. Fatih abi sen de oradan devam. Abi ne 61'miş ya. Ne 61'miş. Söküp alıp gitti onu ha. Buralarda gösteriyor değil mi? Ama Şenay abla gördüm dedi ya. Ah, 61 burada olacak. Aha şurada bir şey gördüm. 57 ama o ya. 57. Pardon 59. 59. İstemeyen. Dur dur Emre abi buldu istemeyen. Dur dur istemeyen buldu bir şey. 60. Neredeyiz? Direkt kapat. Getir getir getir. Geldik. Neredesin? Nerede?
Çabuk diğerine. Son kaldı. Çevir. Hadi. Nerede Emre abi?
Yok yani bitirdiler bunları.
Nerede?
Müşter ya işte.
İstemeyen al koş. İstemeyen. Reis koş. Koş koş. Kızlar da mı gelmiş ya? Koş koş. Yazdı mı? İstemeyen yazdırdın mı? Abi tabelaları saklamışlar ya.
Abi ben demedim mi Fatih alırsan sonucu alırsın. Şimdi arkadaşlar dev salıncağı izleyebiliriz.
Bunu bitiriyor muyuz?
Kızları aramaya çıkalım.
Onu alabiliriz.
Durmadık.
Grubun ismi neydi?
Ölüm.
Ölüm Team. Tamamdır. Dev salıncağı izleyebiliriz. Onun içinde bir fikir sahibi olabiliriz. Oğlum çekme daha.